Migren atağı veya krizi aynı anlama gelmektedir. Migrenin özelliği ataklar halinde gelmesidir. Bu şu demektir, ağrılı ve problemli dönem bir atak halinde gelir ve aralarda hasta tamamen sağlıklıdır. Migren atağının özelliğinde baş ağrısı dikkat çeker ama bulantı, ışık ses hassasiyeti, sinirlilik, gerginlik, halsizlik, konsantrasyon güçlüğü gibi bulgular da bu dönemde görülen bulgulardır. Ayrıca nörolojik bulgular görülebilir. İşte görme şikayetleri, uyuşukluk, kısmi felçler gibi çok nadiren görülen bulgular da vardır. Migren atağı dönemi öncü bulguları, ağrının olduğu dönem ve daha sonra dinlenme dönemi dediğimiz geçiş dönemi, ağrının azalarak geçtiği, halsizlik, konsantrasyon güçlüğünün olduğu ve genellikle uykuyla atlatılan dönemleri içermektedir. Migren atağı 3 günlük bir dönemde olur ve biter. 1 saatten çocuklarda, erişkinlerde 4 saatten 72 saate kadar sürer. 72 saatten fazla sürüyorsa çok nadiren rastlanan status migren dediğimiz ardı ardına kesilmeden gelen ataklar olabilir. Ama genelde en fazla 72 saat süren ataklar halindedir. Bazen sürekli migreni olduğunu ve ağrısının olduğunu söyleyen hastalar vardır. Bu hastalarda aralarda migren atakları olsa da diğer ağrı, günlük ağrılar, gerilim baş ağrısı, günlük süren baş ağrısının komponentlerini içerebilir.